Another major European club season.
Beşiktaş Juventus arkadaşlar.
Tale lies ahead of footballing drama.
Şampiyonlar Ligi'ne çıkacağız. yirmi altı şeyde açıklanacak mesela.
One line over the course of the next ten months. One where the central cast, both team and individual, will get to write their own story should they survive long enough.
Kura seçimleri. Biz de UEFA Şampiyonlar Ligi yaptık. Gezala.
This episode one.
Ge- arka- güncellenmiş değil arkadaşlar bu arada. O yüzden Abubakar'ı almadım.
So what a stage for the players to take to here ahead of such an important game.
Larin forvette. Bir daha. Sosa ya.
So here it is, what we've all been waiting for. Make sure you are strapped in and ready to go.
Atiba kanat değiştirdi. Adamım Rozier.
Well, the biggest show in town just now, Peter, and everyone wants to be a part of it.
At oğlum. N'Koudou'ya. Aradan bırak.
A competition that tries to draw out the, the whole gamut of emotions.
Mensah. İçeri. Lan.
And in keeping with that, we've got an atmosphere with a real sense of enthusiasm here.
Helal beyler helal. Bas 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 bas. Bernardeschi. Paulo Dybala.
And um, I'm hoping we get lift off once this game kicks off.
Aa. İnşallah Juventus çıkmaz bize var ya. Boku yeriz.
Well, if you did just miss it, we are up.
Alırdın.
Shot at goal!
Aferin lan Ersin. Mert geldi daha yeni bir de. Yani Mert de olabilir kalede.
Souza goes looking. Arthur.
Cuadrado'ya.
Cuadrado.
Danilo'ya. Eşi'ye. Basın oğlum.
Now it's Cristiano Ronaldo.
Vurduk bak. Adamın Wellington.
That's good defending, very good defending.
Duvar öküz. Analiz. Aferin lan Sosa. Şöyle.
Nkoudou.
N'Koudou. Kanat değiştir oğlum. Aferin Ensakala. Ensakala. Bıraktı.
Gazal.
Gezala. Gezal.
He's through the middle.
Nereye atıyorsun amına?
He's made sure that that won't get through.
Arthur.
Arthur drives it forward. Loses his balance and loses the ball.
Aradan.
Cristiano Ronaldo.
Hayır. Tehlikeli.
And he's searching through. Cristiano Ronaldo!
Aferin lan Ersin. Adamım Ersin. Helal olsun be sana oğlum.
Very well to get to that. The keeper really dug out his defence then.
Helal, basın basın basın.
A magnificent effort. Dybala.
Çıktı helal. Atiba vur kanka. Gezal. Amına kodum. Nasıl bir ayak var ya.
Back into the middle. And here's Dybala. Now and the shot!
Gol. Oh, helal.
A collective sigh of relief from the defence. Well, it was just some wayward passing that let the opposition in there.
Ersin yapıştırdı ileri.
And I have to say, a very lucky escape.
Mensah. Tabii Mensah yok bizde.
You lose it there, you expect to be punished.
Roberto Cuadrado.
And it's Danilo. Cuadrado.
Oğlum basın hadi ya Arthur.
And here's Dybala. And Dybala!
Aferin bir daha. Bir daha efsane bir şey ya.
Forward it goes. The ball needed to be better there.
Batshuayi geldi arkadaşlar daha yeni.
Chance.
Bunu güncelleyeceğim ben ondan sonra.
Arthur.
Batshuayi ile Showtimes.
Well, needless to say, he was expecting a better ball than that.
Dybala.
Vida tries to get it forward quickly.
Oğlum. Bernardeschi Ronaldo'ya.
Bernardeschi plays it forward.
Beyler döndürme. Bir daha döndürme.
Cristiano, Cristiano Ronaldo!
Ersin. At oğlum şöyle.
Oh, that's a terrific save from the keeper.
Rozier şöyle.
Well, as Tesco, Peter, the keeper just received an A-plus grade.
Koş Enkudu. Enkudu. Rüzgarın oğlu Enkudu.
Sal.
Raşte. Raşit.
Sal!
Am
Hoists it forward.
Güzel, helal olsun.
Bernardeschi.
Bir de araya gir oğlum.
Delicate ball.
Adamsın. Rozier, şöyle kaldır kankam.
And it's played forward. Alex Sandro does well to read it and intercepts.
Bas oğlum. Baskıyı durdurmayın bir saniye bile olsa.
Rabiot.
Lan ne oluyor?
Here's Dybala. It's Cuadrado.
Oğlum. Lan.
Cuadrado. No change to the score. Nil nil it remains. And here's Cuadrado.
Adam mal etti bizin ya.
Cristiano. It's Cristiano Ronaldo!
Wellington. At oğlum kısa pasını.
Breaks on here.
Gördün Ghezzal'ı.
Ghezzal.
Gördün de. O pas pas gelken Ghezzal.
Oh, real danger here.
Hocam.
Loose ball. How did it get there?
Adam öldü. Hocam folü ver, folü. Folü ver.
Simply that count, and he did it with some authority too.
Folü ver.
Wonderful.
Abi. Şaka gibi yemin ediyorum yok ya. Bak, yavşak ya.
Cuadrado finds himself eased off the ball.
Gelin siz Türk takımının üzerine. İçinizden geçeceğim. At oğlum. Attın yeri. Bas oğlum.
And it's Cuadrado. Rabiot.
Bernardeschi Ronaldo'ya dönerse gol olur.
Here's Cristiano. Cristiano
Aferin lan bir daha. Kale boş kaldı. Ersin kalk amına.
Bernardeschi. In he goes again. Goal!
Ya sik amına.
Juventus!
Oynamayı bilmiyorlar ya.
There is the breakthrough.
Beyler ne yapıyorsunuz ya?
That's no fluke. It's what he was there for. Well, Peter, you can't teach that.
Helalsiniz.
You either have it or you don't.
Ananızı.
His anticipation is on another level to anyone else's.
Bas Dybala'ya. Alırsın oğlum bas.
Super. The referee's awarded a free kick.
Allah samet lem yelit ve lem yulet ya Rabbi.
He can't say now that he hasn't been warned. Well, he knew what he was taking on there, Peter, and special delivery from the ref.
Helalsin oğlum. Yapıştır oğlum en ileriye.
Hutchinson tries lifting it over.
Bas Larin.
He's got options out wide.
Söyle Larin. Larin. Kayla amına koyayım nesiniz?
Larin.
Larin.
Going through. A chance!
Larin. İçeride kimseyi göremedi.
It's to
Abi.
Cuadrado. Now it's Cristiano Ronaldo.
Bastan bas. Ben nerede işi?
Bernardeschi.
Şöyle. Heh. Şöyle. Heh. Şöyle. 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 Heh.
Nkoudou.
Şöyle. Heh.
Souza.
Şöyle. Heh. Şöyle. Allah sizin belanı versin ya.
Can they win it back again?
Helalsin.
Uh, he acknowledges that he should have come up with something better.
Baske.
There. Yeah, I mean, he, I think he did well to, to spot the run.
Arthur Ronaldo'ya attı ki.
He just didn't get enough behind it. It happens.
Lan yer mi Rozier Anadolu çocuğu bunu ya?
He's got away. He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
Allah'ım.
And here's Cristiano Ronaldo.
Alexandro. Bas oğlum.
Arthur. Bernardeschi. That'll be a throw-in. And it's Alex Sandro. Whistle's gone, that's uh, foul.
Helal içeri tutun içi alanı. Hayır sıkıntı.
Oh, shooting chance!
Ya am.
It's in!
Ya of şaka mı bu abi ya?
Two up now, and they are cruising. The keeper deserves some sympathy there. He may not have seen that until too late.
Gerçek maçta böyle olursa sikerler. Ama
Juventus take a two-goal lead, and things should be comfortable from here on in. No doubt as to who has the momentum here now.
aferin Wellington.
The only doubt is how many is coming.
At oğlum şöyle. Joseph hadi. Joseph da Souza. Joseph.
Real chance!
Ananı. Basın basın adamsın Joseph.
Cleared without complication.
Atiba yılların yaşlanmazı.
Oh no, that's not the ball he wanted. It's come loose.
Allah daha uzun ömür versin. Bas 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 bas. Ananı.
He's through. And here's the chance to counter.
Bas Wellington. Wellington.
Vida plays it forward.
Döneceğiz beyler hadi. Aradan yolla bir daha.
It's the through ball.
Larin kim o?
And he heaves it forward.
Taç. Beyler orta gol. Bir daha. Allah senin belanı vermesin.
Referee's had a look and he's blown his whistle for half-time.
İkisini de Bernardeschi atmış. Bernardeschi. yüzde kırk altmış oynamışız. İyi oynamışız.
Any thoughts on the first half? Well, it's looking pretty straightforward, Peter. They've got themselves into a, a very good position, so why dither from here when they can repeat their first half success with a, another show of strength? Surely a foul. Free kick.
Ha, am. Ronaldo kaptansın lan. Hadi oğlum oyna, hızlı oyna.
Tries a shot! Yes!
Siktir git ebenin amını sikeyim seni.
And the lead is extended still further.
Böyle bir şey olmaz ya. Bu ne ya?
Perfect placement, the one place the keeper couldn't reach.
Şöyle.
Now that's what I call finishing, right in the corner.
Ananın.
He knew instinctively who was where and didn't need to waste any time weighing things up. That's a cracking goal. Juventus take a three-goal lead and they are romping out of sight.
Abi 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 abi. Ersin.
And he should have made it four.
At oğlum.
Well, I think envy has just got the better of him.
Şeref golü bari bulalım hadi.
He may have been thinking about back page headlines there. Dybala Too strong there. Bernardeschi. The question, that's a foul.
Of.
Danilo. Ghezzal gets past his man.
Raşit. Raşit Ghezzal. Raşit Ghezzal. Raşit. Raşit.
Ghezzal.
Hocam adam öldü amına koyayım.
Defending, that needed doing. Rabiot very firm in standing his ground there.
Ya.
It is a tough, full contact contest. Vida gets his foot in there.
Abi dikseydim keşke ya.
Rabiot.
Geçerdi.
And here's Cristiano Ronaldo.
Vurdurtmayın. Helalsin. Al Ronaldo'dan.
Ball's loose, who's getting there?
Dakika doksan ama oldu.
It's Cristiano Ronaldo.
Dakika elli dörtmüş lan daha. Beyler bir gol gelir.
Looking to break out here.
At oğlum dümdüz.
Hoists it forward.
Oğlum.
Oh, terrible pass.
At Ghezzal'a.
Ghezzal.
Ghezzal. <laughs> Ya ne yapıyorsun oğlum ya?
Got a shot away. That tested the keeper. Beşiktaş are showing good urgency, but they have to place more emphasis on service into the box.
Bas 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 bas.
Arthur.
Vur vur vur.
Arthur goes looking.
Abi siktir git, adam Mario oyunu oynuyor sanki amına koyayım ya.
He's
Bu ne ya? Tak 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 tak.
really well taken goal.
Kerim. Adam geldiğinde gol atıyor. Bu çocuğun botu.
Yet another goal in an awesome performance. They are in complete charge.
Amına koyayım. Siker.
Just so calm under pressure. Oh, this fella's as slippery as an eel the way he freed himself to score. I mean, for that defence, it was a case of now you've got him, now you don't. Brilliant.
Bas artık bas. Orospu çocuğu bas.
Things are looking so easy, almost too easy here.
At pasını. Josef gönder açısına. Hutchinson bir daha. Hutchinson aferin. Hutchinson geç oğlum topun önüne.
Good idea, just poorly executed.
Ananı.
Arthur. Oh, he's caught him there, it's a free kick.
Ya karı kılıklı Ronaldo. Velet karı ya. Hemen kendini yere atıyor. Umut Bulut ama. Bas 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 bas. Sik anasını.
Scathing tackle.
Sik yatır sik anasını.
Oh, it's a mistimed tackle, and it is a penalty. And that really is the last thing they wanted to do.
Hadi yarrak atarsın amına koyayım.
And he's kept it out. Well, it's always worrying that the psyche is affected after a, a missed penalty.
Ersin penaltıyı tuttu. Büyük ihtimalle maçı kazanacağız o yüzden.
Forward it goes.
Bas oğlum. Bekleyin siz bir Batshuayi falan gelsin öyle sikeceğim ben sizi.
Tried to play it through. The movement was good, but the pass lacked authority, uh, a cause of mild frustration.
Kardeşim gönder. Lan vur artık. Vur artık.
Barry. He's gone down, but the referee just tells him to get back up again.
Allah'ım ya Rabbim sen sabır ver ya Rabbi.
Bonucci. De Ligt.
Paslaşmayın ibneler, hadi ileri vur.
De Ligt tries to get it forward quickly.
Lan koyduklarım. Bas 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 bas. Aferin.
And it's got through. Bernardeschi.
Provides an outlet. Gets away from his opponent. He's had a go!
Adam kale ağzı rovaşatı çekiyor ya.
Oh, got right underneath it.
Oh, look, I don't want to sound too dismissive, but from here, that looked the harder thing to do.
Hutchinson yolla oğlum N'Sakala'ya. N'Sakala. Joseph.
Souza gets it out to the wing.
Gerçek maçta böyle olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü biz ruhu olan güzel bir takımız.
Dybala.
Ben malım.
Vida off well there, alert.
Benim mallığıma şu an dört sıfır yedik.
Alex Sandro. And here's Cristiano Ronaldo.
Adam götü dönük öyle pas atıyor. Delireceğim ya.
Taken down, and the referee has pointed at the spot.
Sen amına kodumun oğlu.
Besiktas present their opponents with the best possible.
Ersin tut mahalleye de kendimi amına koyayım ya.
Calm as you like, and they're running away with it.
beş sıfır.
Oh, dispatched with certainty.
Well, that looked a simple case of giving the keeper the eyes and just slipping the ball to the other side. That was clever.
He snaffles his third, and that earns him the match ball.
That defence is sick of the sight of him.
N'Koudou yok oyunda. Rüzgar'ın oğlu dedik.
Persistent and Nkoudou.
Hocam. Heh, adam öldü ama. Şimdi şöyle.
Arthur gets his final warning.
Kafayı vur gol beyler.
Yeah, and he has to change his ways or this referee could soon change his status.
Açtığın ortaya sokayım seni. Hadi lan oyna hadi. Wellington sen de yavrum o.
Oh, well intercepted, really alert to the danger.
Çok güzelsin. Ghezzal.
Is that a ball?
Vur. Senin ağzına sıçayım ben.
Keeper always had the measure of that.
Allah'ım ya Rabbim, geri zekalı.
Besiktas know they can rely on the counter, and they've just expressed a warning.
Ghezzal hadi oğlum. Hadi.
Header!
Hutchinson.
Yes, it's there!
Atiba. Yılların yaşlanmayan tecrübesi Atiba.
Meaning the rest.
Ananı sikeyim, golü geçtik.
Look, it's, it's often the timing of the jump that the header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle.
Neyse. Hadi beyler döneriz beş birden hadi. Kaç Avrupa şampiyonunu düşünün Türkiye.
Clear cut, it's a free kick.
Anamına koyayım seni.
Over to the left. Right through the middle. He's in space and looking for options.
Vur Ersin, adamsın. Hadi Atiba. Atiba yapıştır.
Cristiano Ronaldo really got caught in the trap there, and he just couldn't get out.
Atiba koş oğlum. Koşma tamam mı? Koşma. Çok güzel. Ghezzal. Bırak.
Hutchinson doesn't get the pass he's looking for.
Hutchinson. Bir daha bırak. Ghezzal. Ananı.
And it's Cristiano Ronaldo.
Wellington. Wellington. Pasın burada da aynı oyundaki gibi, gerçekteki gibi, yarrak gibi.
Fabio. Dybala.
Dybala.
Bernardeschi.
Bernardeschi.
Brushed off the ball there.
Aldı. Larine.
Larin plays it out to the flank.
Yukarı. Mersa. Mers.
Get a throw in.
Beyler biz oyuncu sokmadık. Siktir edin.
Timely intervention.
Allah senin belanı versin. Attığın yere sokayım.
Chiesa.
At oğlum.
Dinks one in. Chiellini.
İkinci golü bulursak çok şık olur bak hadi.
Now it's Dybala.
Hadi oğlum.
Vida gets it back.
Rozer şöyle. Adamsın. Enkudu ortaya.
Pass needed to be better than that, and he knows it.
Ayağını sikeyim senin ben. Cristiano Ronaldo. Ben nerede eşi?
Ronaldo spreads it towards the left.
Adamsın. Domagoj vur oğlum.
Five minutes left. It's the channel.
Aa gelmeyecek düşkün. Aa ananı seni. Adam rovaşa da çekiyor amına.
De Ligt gets rid without sophistication.
Vur oğlum. Helalsin. Bir daha.
Hutchinson needing to come up with a better ball.
Ah, oh, that just required a bit more oomph to reach its target.
Aşağıya.
Well, the ball's come loose and the chase is on.
Tam çıksın bırak bırak çıksın.
Vida.
At oğlum. Ananın. Tamam sakin ol. Atiba sen de. Aşağıya. Bir daha Atiba'ya.
Board shows there will be three extra minutes.
Ağzına. Atiba bas. Larin bas.
Arthur. Cristiano Ronaldo.
Hocam çıktı. Çıkmamış.
Alex Sandro.
Hayali top görüyorum amına. Bas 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 bas.
He's making good use of his strength there.
Oha adam depar at.
Refuses to be out-muscled.
Oha.
Bernardeschi gets the better of his man. Foul and free kick in a very dangerous area.
Wellington ayağını senin ben ya. O nasıl bir ay girişi adama ya. Aferin dakika doksan onu yeme amına koyayım. Bitir amına koyayım bitir.
And that is it. The referee has seen it.
Arkadaşlar grup ilk maçı Juventus'la karşılaştık. beş bir siktiler bizi. Yapacak bir şey yok.
It's a pretty poor start. There's no disguising it.
Görüşürüz.
All they can do is to